Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın yeni bir serisine hoş geldiniz. Arkadaşlar daha önce bunu yapmıştım, bu seriyi. Survival modda oynayacağız arkadaşlar. Yani öyle de biliriz, şey yapabiliriz. Ama geçen sefer başaramadık arkadaşlar. 6 bölüm falan çektim. Abi sürekli ölüyordum. Çünkü tam bilmiyordum. Şu anda tam bilmiyorum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma.
Ama yine bir şeyler yapabileceğime inanıyorum da saçma sapan bir yerde doğdum arkadaşlar. Büyük sıkıntı yani. Yani hayvan yok şu an. Ağaç var ama yatak yapamayacağım. Yani bekliyoruz şu an. Bakalım. Şuradan bir çıkayım kar bölgesinden de. O zaman görüşelim arkadaşlar. Aa, şeker kamışı. Dur, şeker kamışı lazım. Bunları bir alayım. Oy oy oy, hazır olmuş olmuş kırılmış bak. Bunlar oyun diyor ki al diyor, güzel güzel başla diyor. Şimdi. Arkadaşlar ben böyle güzel bir yer bulayım. M dedi lan biri. Yok abi, gel abi, gel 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 gel. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim ama açma aç. Açma aç. Açma lan. Gel buraya. Hop. Gel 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 gel. Hop lan, nereye gidiyorsun lan? Nereye nereye? Beni uğraştırıyorsun burada. Arkadaşlar biz bir 2-3 odun kıralım. Seriden hop. Tamam, tarifler açılıyor, güzel. Tahta bulunsun ya. Ondan dolayı. Hop. Alayım seni de abicim. Tamam. Ya bizim buradan çıkmamız lazım aslında. Sıkıntı burası ya. Bayağı sıkıntı. Hemen şunu da alayım. Aslında şunları... Aa, bunlar kırılıyor, yok oluyormuş. Pardon. Tamam tamam. 10 tane... Bak bak bak, möylüyor. Abi güneş gidince ne yapacağız? Bizim yatağa ihtiyacımız var. M lazım bize, M. Yok. M değil, M, M. Koyun lazım bize. Koyun, koyun. Neredesin oğlum? Neredesin oğlum? Bu değil, bunlar değil abi. Abi bizim güneşli bir yere gitmiyoruz. Bu ne, üşüdüm ya. Videoya başlar başlamaz üşüdüm ya. Seriden gidelim. Şuralara doğru sanki güzelleşecek gibi. Tamam. Al sana bir maden. Şuradan hatta bir iki taş mı alsam? Hani bir iki tane taş alacağım arkadaşlar. Madene. Ay, kömür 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 kömür. Şu kömürü bir tane, bir iki tane kömür. Aslında kömüre gerek yok ya. Şu taşları alsam yeter. Şunları nasıl çeviriyorduk? Tamam. Şimdi dur. Seriden dur. Nasıl yapıyorduk? Oğlum kafam karıştı her şeyi ya.
Ben bir tane alayım. Tamam. Gel abim. Şimdi ben alayım 4 tane, hatta şöyle yapayım, tamam. Sen gel. Oğlum buradan kitaptan baksak ya direkt ya. Niye uğraşıyoruz ki biz abi? Arkadaşlar yeni yeniye başladık. Heyecan, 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 heyecan. Sıkıntı yok. Kömürü alayım. Taş alacağım. Şimdi aslında şurada demir memir abartmayayım ya. Daha yatağımız yok, demir arıyoruz arkadaş. Aynen şuradan biz kolayca hemen biz kömürleri alalım arkadaşlar. Kömür birazdan işimize yarayacak. 3 tane etimiz var. Ha, kömür madene denk geldik galiba, bilmiyorum. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu alalım. Tamam, hadi gidelim. Arkadaşlar ben bir tane portal buldum burada. Böyle bakıyordum etrafına, burada sandık var. Lan yanlışa bastık, dur. Bunlar neymiş? Demir parçası diyor bunları. Aha, ayaklık var. Güzel, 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 güzel. He, bunda zincir yapılıyormuş. El feneri, demir yapılıyormuş. Ha, güzel. Obsidyen. Bilmiyorum. Çakmak taşı. Altın bot, çakmak taşı, ateş topu, çakmak taşı ve çelik. Obsidyeni koyayım mı buraya? İki tane lazım. Obsidyen kalsın. Bunu da alayım. Lazım olur olur. Bu da lazım olur. Hop, bedava şey. Daha yeni başladık oyuna. Ama şunu bir ayağımıza giyelim. Hop. Oy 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 oy. Nasıl parlıyoruz? Nasıl parlıyoruz? Nasıl? Tamam hadi ama abartmayalım. Arkadaşlar tepeye çıkmamın sebebi bizim böyle yukarıdan göreyim dedim şeyi. Abi bu ne? Ben nasıl çıkacağım buradan? Akşam olacak, şey yok. Abi maviler ne? Bir şey diyeyim mi? Sıçtık.
Pişsin. Tamam. Bize pişti. Abi şunu ben bir yemem lazım. Ha. Kır abi seni de. Seni de kır. Abicim hala akşam. Neyse arkadaşlar. <laughs> İlk günden maden kazacağız. Bu herkese nasip olmaz. Hop. Hop. Güneş doğana kadar. Böyle kazacağım, yapacak bir şey yok. Tamam. Güneş doğmuş. Lan nereden girdik nereden çıktı? Sıkıntı yok. Bak bizim artık kafamızın rahat etmesini istiyorsak bizim harbiden bir tane koyun bulmamız lazım Meyliyen. Heh, gel lan gel gel gel. Gel. Ne oluyor lan burada? Hoş. Sizin var ya mahvederim lan. Gel lan buraya. Utanmadan bir de bana vuruyor lan. Terbiyesiz herif. Artık güzel günler görmek istiyorum arkadaşlar. Güneşli günler gör. Bu kardan bıktım. Hop hop hop. Allah kahretmesin yine kar. Abi dağa çıkacağım, yapacak bir şey yok. Dağdan bakacağım. Şimdi köy evi, köy evi. Şimdi köy evinden tamam ellemeyeceğim tavuk sana. Köy evinden bir şeyler dızlarız. At falan var. Dur şu kamışları alayım. Hom hom dayılar vardır orada. Ananı satayım. Bak kurmuşlar. Ah. Ne tuzağı, koca çukuru görmemişim ya. Tamam. Domuz eti yiyek biraz daha. Oğlum bastığım yer niye böyle oldu? Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada illaki bir şey vardır. Bakıyorum. Yataklarını ellemiyor. Ha ha ne ha. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Lan boşa kırdık. Görüyor musun şeyi? Aleti. Hop. Harbiden sadece yatak mı var? Oğlum sandık mandık yok mu lan? Harbi insan bir tane sandık koyar köyün içine.
İşte bu aradığım şey bu. Aradığım şey bu. Aradığım şey bu. Fazla bir şey de yok ama olsun. Zümrüt var. Zümrüt deseniz ki aa kitap, ha kitap. Kitaplık. Andezit git oğlum. Zümrüt'te neler yapılıyor hiç bilmiyorum. Neymiş bu? Bir tane bir şey. Tatlı orman meyveleri, ateş topu diyor. Bunun, ne atsam? Lan her şey de lazım ha. Etleri yiyeyim diyeceğim. Canım var. Beyaz yün. Aa, beyaz yünü at. Şunu da at. Hop. Bu neymiş? Büyük eğrelti. Oğlum bunlar ne lan? Kömür, kum, at kumu. Ekmek. At. Tamam. Ne şükürler olsun zümrüt bir şey bulduk yani. 3 taneli bir evde. 3 şuna girdik, şuna girmedik. Tamam abi ye, tamam, çok güzel, çok güzel. Burası güzel. Şöyle ortalara bir yerlere böyle boş araziye yapacağım. Burada hayvanlar falan da var. Burası maden. Aslında madenin tam üstüne de yapabilirim, bilmiyorum. Ama şu anlık bura maden mi? Kim? Evet, burası madenmiş arkadaşlar. Düştük ve anladık. Tamam, evi buraya yapıyorum. Tamam. Da şöyle bir tık üstü yapayım. Böyle gözüken bir yere. Şurayı iyi midir ya? Burası. Şimdi şöyle açık bir yere yapmak istiyorum arkadaşlar. Hop. Hop. Tamam. Buraya yapacağım ya. Burası iyidir. Aynen, buraya yapacağım. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şimdi ilk başta şunu bir koyalım abi. Şunu bir koyalım. Yanına şunu bir koyalım. Tamam, bunları koyduk. Benim seriden bir tane Allah aşkına taş kürek. Bir tane taş balta. Tamam, kazmaya gerek yok şu anlık. Şimdi ilk başta bir şurayı bir düzlemem lazım. Var ya, bu bize yeter bile, 64 tane. Şöyle. Tamam.
Bunun fırını kıra kıra fırın kalmadı lan. Harbiden fırın gitti, dur. Abi dur, artık bizim saçma sapan oynamayı bırakıp. Lan bu değil de dur. Şimdi şunu bir yapalım biz, dur. İyice beynim yandı. Anasını satayım, beynim yandı. Nerede bizim bu? Aa, yo, gitmemiş buradan. Hemen şaşırdık ama gitmemiş. Şimdi şunu biz şuraya yapalım. Buradan da fırın, fırın. Tamam. Biz bundan ne yapalım biliyor musunuz? Sandık. Artık şu lanet şeyleri içine koymak istiyorum. Tamam, şu bir. Şu iki. Allah aşkına git. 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 Sen kalsın senin. Evet, bunları eriti. Neyse de atalım şimdilik. Az çok bayağı falan uğraştık yani. Yer falan bulmakla. Şimdi işin kolay kısmı geldi aslında. Yeri falan bulduğumuz için diğer kısımlar kolay diye düşünüyorum. Bakalım diğer bölümde neler yapacağız arkadaşlar. Bu video var ya 2,5-3 saat falan sürdü benim için. Zaten 1,5 saat yer aradık. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.